Ederim be canım da. Vaziyet o kadar ciddi değil zaten.
Tıkandım, vallahi tıkandım. Kız anam, evin içi bir dert, dışı bir dert.
Soracağım.
Dışarı çıkıyorsun, hava soğuk. Daha zaten o korona köpeği ölmedi. O bizi ıstıracak diye aklımız çıkıyor. Vallahi balkondan çamaşır asmaya bile çıkarken elli kere düşünüyorum. Çamaşır mı önemli, sağlığım mı önemli? Sonra diyorum ki kıçımızı örtmek için kıyafet de lazım. Ah, yemin ediyorum evin içine giriyorsun. E orayı sil, burayı sil, orayı süpür, bunu yıka, oraya dokundun elini yıka. Daha da yeter artık derim inceldi ha.
Yapacağız. Her şeyi yapacağız evvelallah.
Allah'tan bu çay var. Allah razı olsun ki bu çay var. Ah, tıkandım, vallahi tıkandım. Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar. Cennet yüzü görmesin ha bu koronayı çıkaranlar.